Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, nasıl e, arka ana ekranlı nasıl değiştirilir göstereceğim. PlayStation 4'ten hemen gördüğünüz gibi. Yüzümü göstermiyorum. E, buradan internet tarayıcısı'na giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada, e, pardon. Yani burada böyle ara var. Araya tıklıyorsunuz. Burada mesela ben icar diye zaman Kerem Abdurkoğlu yazacağım arkadaşlar. Durun. Arkadaşlar ben yazıp geliyorum hemen. Buraya ne istiyorsanız yazın arkadaşlar. Mesela Galatasaraylı iseniz Galatasaray yazın. İsterse uzaylı istiyorsanız uzaylı da koyabilirsiniz. Fark et. Arkadaşlar şimdi istediğinizi yazın. Hemen ben yazdım. R2'ye basıyorum. Kerem Abdurkoğlu. Arkadaşlar buradan hemen görsellere tıklıyorsunuz. Görsellere görselleri tıkladığınız zaman hemen buraya çıkıyor istediğiniz seçin arkadaşlar böyle ben mesela hangisini seçeceğim ben bunu seçeceğim arkadaşlar bu çok güzel bunu seçiyorum üstüne tıklıyorsunuz seçtiğiniz ismini sonra böyle tam yapacağınız şekilde şöyle <laughs> azıcık aşağı indirin şöyle ama çok fazla indirmeyin arkadaşlar. Çok fazla indirince ortası gelemiyor. Hadi. Arkadaşlar yaptınız böyle yaptığınız zaman PlayStation'ın şu tuşuna basıyorsunuz. Şöyle. Burada e, siher diye bir tuşum var bakın. Şurada. Buna tıklıyorsunuz. durun arkadaşlar pardon ne oldu buna? arkadaşlar durun bir dakika <laughs> oğlum ne olsa şimdi S'ye basıyorsunuz sonra buradan e, ekran görüntüsüne çarpıya basıyorsunuz arkadaşlar buradan e, çıkın hemen buradan şuna basın yuvarla yuvarla basıp çıkın buradan şimdi Çıktığınız zaman ekranda tekrar gelin arkadaşlar böyle. En başa gidip ayarlara gidin arkadaşlar. Ayarlar. Ayarlara gittiğiniz zaman hemen aşağıdan aşağıda şey var hemen ekran görüntüleri. Şöyle temalar. Temalara basıp basıyorsunuz. Temalarda tema seç. Tema seçe basıyorsunuz. Sonra buradan e, özele tıklıyorsunuz. Özel. Özel tıklı, tıklayınca görüntü seç diyorsunuz. Sistem depolaması anı şuna basıyorsunuz. Sonra e, buradan tümüne tıklıyorsunuz. Tümüne. Tümüne tıkladığınız zaman istediğiniz seçin ama böyle olacak. Tıklasını tıkladın. Aslında böyle olmayacak arkadaşlar. R R3 ile yaklaşabiliyorsunuz. Mesela hemen ben yaklaşayım. Arkadaşlar ben yaklaştıktan sonra e, gö göstereceğim size. Arkadaşlar böyle yaptığınız zaman, yaklaştırdığınız zaman arkadaşlar bakın şöyle yapabiliyorsunuz bakın. Bak arka çıkıyor. Şöyle ön yaparsanız yaklaşıyor. Arkadaşlar o yüzden böyle hemen yapıyorsunuz böyle hemen yapayım ben yaptığınızda hemen çarpıya basıyorsunuz çarpıya bastığınız zaman hemen ekran re renk seçe basıyorsunuz ekran mesela ben kırmızı seçtim ee, mavi de olabilir ama ben kırmızı seçtim arkadaşlar kırmızı istediğiniz seçim buradan istediğiniz rengi ben kırmızı seçtim uygula uygulaya tıklıyorsunuz Lütfen bekleyin yazısı var arkadaşlar. Özel. Özelden çıkıyorsunuz. Şimdi oyun bitti. PS düğmesine basıyorsunuz. PS. Bastığınız zaman bu ürün oldu arkadaşlar. Bakın. Kerem Abdurkoğlu'nu yaptım ben. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Böyle PlayStation'ınızda, PlayStation 4'te böyle şeyler yapabilirsiniz. İstediğiniz istediğiniz yapabilirsiniz uzaylı. Her şeyi yapabilirsiniz. Fenerbahçeliyseniz de Feneri de yapın. Fark etmez. Böyle ben Galatasaraylı olduğum için böyle bir şey yaptım. Ekran görünür. Yani hep bye bye arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Hepinize bay bay.